Hepinize yeniden merhabalar. Sosyal medya detoksunu konuşuyoruz bu bölümde. Sosyal medya mevzuna nereden geldik? Esasında bu serinin 3. bölümü oldu. İlk bölümde Instagram gizli mutsuzluk sebebimiz diye konuştuk. Sonra peki bu mutsuzluktan, yani bizde yarattığı olumsuz etkilerden nasıl kurtulabilirizle ilgili konuştuk. Hatta o bölümün sonunda da demiştim ki ben kurtulamıyorum, ben yapamıyorum, ben gerçekten bağımlıyım sanırım. Bunu nasıl, kendimi bu bağımlılıktan nasıl arındırabilirim gibi bir noktadaysanız belki sosyal medya detoksunu düşünebiliriz demiştim. Onunla ilgili de talep olunca sosyal medya detoksu bölümünü hazırlamaya karar verdim. Eğer diyorsanız ki yani sosyal medya detoksu yapacak kadar mı, yani o kadar da değil <laughs> diyorsanız eğer, size Ocak 2022 verilerini konuşmak istiyorum. We Are Social'ın yapmış olduğu bu sosyal medya kullanımı, internet tüketimi ile ilgili hem global hem de Türkiye çapında araştırma yapan bir kurum. Ve global ölçüde şöyle bir sonuç var. 64 yaş arasında yapılan araştırma sonucu sosyal medyada bir bireyin geçirdiği ortalama süre 2 saat 59 dakika olarak ölçülüyor. İnternet kullanımı günde 8 saat, 8 civarıydı. Ama sosyal medya özelinde 2 saat 59 dakika, 3 saat. Yani bir insanın günde ortalama 3 saat sosyal medyada vakit geçirdiğini tespit etmişler ki bu ortalama, yani bunun 5-6 yapan da <laughs> vardır biliyorum. Nereden bildiğimi sormayın. Onun dışında Türkiye'de en çok ilgi gösterilen uygulama WhatsApp olmuş %93.2 ile. Instagram ikinci sırada %92,5'la. Facebook 78, Twitter 69, Facebook Messenger 54. Facebook Messenger'ın kullanıldığını dahi bilmiyordum. <laughs> Telegram 53, TikTok 47. Ben TikTok'un daha çok talep gördüğünü düşünüyordum. WhatsApp'ı da saymazsak hani sonuçta bir iletişim platformu. Sosyal medya uygulaması olarak Instagram'ın başı çektiğini görüyoruz. En çok aslında bağımlısı olduğumuzun ben o olduğunu düşünüyorum. WhatsApp'ı çok bir bağımlılık olarak değil de biraz daha pratik bir uygulama olarak görüyorum. Yani işini hallet çıklık bir uygulama olarak gördüğüm için bağımlılık noktasını bence Instagram, Facebook, Twitter üzerinden konuşmamız lazım. O yüzden hani sosyal medya detoksuna ihtiyacımız var mı sorusunu kendinize soruyorsanız günde 3 saat ortalamaya bakış açınızın ne olduğuna göre değişir. Yani ama çok normal <laughs> diyorsanız evet gerek yok ama yani günün 8 saatine uyuduğumuzu düşünecek olursak geriye kalan 16 saatin 3 saatinde yalnızca sosyal medyaya baktığımı düşünmek benim adıma çok korkutucu. Ve bunun çok da olumlu bir içerik olduğunu düşünmüyorum. Olumlu bir alışkanlık olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü günlük internet kullanımı ile ilgili bir global overview var. Dünyaya genel bakıştaki sıralamamız Türkiye'nin 10 sanırım şu an doğru görüyorsam 10. ya da 11. sıradayız. Birinci sırada kim var? Yani en çok kim kullanıyor interneti biliyor musunuz? Kişisel internet kullanımından bahsediyorum, profesyonel değil de. Birinci sırada Güney Afrika var. İkinci sırada Filipinler, üçüncü sırada Brezilya, dördüncü sırada Kolombiya ve beşinci sırada Arjantina var. Yani ne kadar gelişmiş ülkelerle başlıyor siz düşünün. Tayland'la bu arada <laughs> Endonezya takip ediyor, neyse. En az kullanan günlük internet tüketimi, yani interneti burada profesyonel kullanımdan bahsetmiyorum. Şahsi internet kullanımından, şahsi araçlarla hani işte tablet, telefon, bilgisayar, onlardaki internet kullanımından söz ediyorum. En az kullanılan ülke Japonya. Sonra Danimarka, sonra Hollanda, sonra Çin, Almanya ve Güney Kore diye devam ediyor. Yani aslında teknoloji devi dediğimiz firmaların internet tüketimi, firmaların değil özür dilerim, ülkelerdeki vatandaşın internet tüketiminin ne kadar az olduğunu görüyoruz ve yani dramatik bir azalma var ilk ülkeyle son ülke arasında. Yani o yüzden ben ilk bölümden beri söylüyorum bunu. Sosyal medya kullanımının artık herhangi bir iradeden çıkıp alışkanlık, bağımlılık olmuş olmasını bence biraz daha gözlemlemekte ve önlem almakta fayda var. Bence biraz ciddi bir konu. Peki evet tamam, çok ciddi bir konu. Evet, kurtulalım Berna. Ne yapalım? Detoks diyorsun. Nasıl arınacağız? Hadi anlat diyorsanız şöyle bir cevap vereceğim. Ben size klişe detoks fikirleri sunmayacağım. Bu kanalda hiçbir zaman rast gelmeyeceğiniz şeylerden biri bunlar. Tüm sosyal medya uygulamalarınızı silin. İlk önce işe kilitli arka planınızı değiştirerek başlayın. Böyle saçma şeyler tabii ki de söylemeyeceğim. <laughs> Yani çünkü ben şimdi bu bölümü hazırlamadan önce biraz araştırma yaptım Google üzerinden. Hani ne yazılmış sosyal medya detoksu deyince ne önerilmiş Allah aşkına diye. Çok gerçekten klişe şeyler, asla hedefe ulaştırmayacak anlık çözümler var. Sosyal medya hesaplarınızı kapatın diyor. Ben şimdi Twitter'ı kapatacağım, Instagram'ı kapatacağım. Sosyal medya detoksu yapmış oldum. Ne kadar dayanabilirim ya da buna bu çağda bu fikir ne kadar sağlıklı, ne kadar dengeli bir çözüm yolu? Bilemiyorum. Hani şey olur ya, kilo verme odaklı diyetler yapılır ve hani görürsünüz bu klişeleri, efsaneleri. 3 günde 3 kilo diyeti. Hani <laughs> insan 3 günde 3 kilo verdirtirir ama 4. günde koşarak hamburger yersin, pizza yersin ya da işte inanılmaz anormal beslenirsin önündeki 3-4 gün. Çünkü 3 gündür kabak yiyorsundur. Yani asla dengeli bir çözüm yolu, kalıcı bir çözüm yolu yapmadığın sürece, abuk çözüm yollarını tercih ettiğin sürece, uçları yaşadığın sürece asla kalıcı çözüm elde edemezsin. Kalıcı mutluluk ve kalıcı, yani beklentin her neyse onu kalıcı bir şekilde elde edemezsin.
Bence limitlerinizi zorlayacağınız bir çözüm yolu aramayın ya da işte şöyle söyleyeyim. Olması gereken bir sosyal medya tüketimi vardır. Olması gereken bireysel internet tüketimi vardır 2022 senesinde. Bunu da elinizden aldıracak şeylere bence çok da gerek yok. O yüzden size böyle klişe tüm sosyal medya uygulamalarını telefonunuzdan silin. Arka planınızı değiştirin. İşte o zaman aklınıza gelen böyle saçma şeyler söylemiyorum. Yani çünkü gerçekten o kadar abuk şeyler ne var biliyor musunuz? <laughs> En çok buna güldüm. Telefonunuza lastik takın yazmışlar. Yani telefonuna lastik takmak ne demek? Yani telefonuna lastik takacak ve lastik taktığı ölçüde sosyal <laughs> medyadan uzak kalacak bir insan. Yani hani bu bence sosyal medyadan zarar görse de olur, anladın mı? Hani onun çok da mühim midir hayat kalitesi o öyle bir insanın? Telefona lastik takmak ne demek? Skandal. Şey önerisi var bir de. Telefonu odanıza sokmayın. Alarm içinse gerçek bir çalar saat alın. Yani telefonun hiç etrafını odanda tutma diyor. O zaman alarm kurmak hani işin içine giriyor. Gece nasıl hani yatmadan alarm nasıl kuracaksın? Çalar saat al diyor. Ben 2022 senesinde horozlu çalar saat alacakmışım. Yani ne kadar mesela akla uygun bu çözüm yolu. Sırf sosyal medyaya bırakacağım diye hani neden zırlayan bir saatle uyanayım? Zaten iPhone'un sesleri bile beni korkutuyor. <laughs> Hani mesela diyelim ki senin o horozlu çalar saatin bozuldu, pili bitti, bir şey oldu bir şekilde bozuldu yani. Hani sonuçta son teknoloji değil yani bunlar, kaç sene öncesinin teknolojisi. Çalmadı saatin, geç kaldın. Tarlaya geç kalmıyorsun artık eskisi gibi. Eskiden niye alarm kurardın ki yani, düşünsene. Artık geç kaldığın yer toplantı, otobüs, uçak, bunlara geç kalıyorsun. Telafisi olmayan şeyler. Ben şimdi çalar saatimi horozlu saatte kurup duruşmaya geç kalırsam bunu kime nasıl anlatacaksın? 2022 senesinde uygulanabilir ve pratik bir çözüm yolu mu bu? Ya böyle hani illa bir farkındalığa ulaştık diye bir konuda evet abi bu bana zarar veriyor, bundan artık nasıl kendimi koruyabilirim noktasına gelince illa uç çözümler bulmaya ben gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İlla hippileşmeye gerek yok. Instagram'ı hayatımdan çıkardım. Yani bunu şimdi 2022 senesinde Instagram'ı ben bir mekana gittiğimde menüye bakmak için bile kullanıyorum. Artık her mekanın, mekandan kastım her restoranın, her alışveriş markasının Instagram sayfası var ve birçok yeniliği oradan görüyoruz, oradan takip ediyoruz. Sen bu saatten sonra Instagram kullanmıyorum dediğinde aslında sadece sosyal medyayı aktif kullanmıyorum demek olmuyor. Yani çok artık geniş hayatımızda kapladığı yer. Dolayısıyla ben böyle uç çözümler önermeyeceğim size.
Ben sadece önemli olanın neyden rahatsız olduğunuzu bulmanız, sizi bilinçsizce nerede tükettiğinizi bulmanızı hedefleyen birkaç tüyo vereceğim. Hani böyle telefonu en çok nerede elinize alıyorsunuz? En çok nerede Instagram'a ekran kaydırıyorsunuz? En çok nerede böyle Twitter'ı sürekli yenilemeye çalışıyorsunuz? Hani mekan neresi? Zaman neresi? Hangi sıklıkta? Nerede? Yani mesela saat kaçta buna en çok ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunları kendinizi gözlemlemenizi ben en önemli basamak olarak görüyorum. Yani ilk çözüm yolum bir, kendinizi gözlemleyin. Ben sabah yatakta mı en çok Instagram'a giriyorum? Ben kalabalık bir ortamdayken mesela arkadaşlarımla mutluyken bakıyor muyum sosyal medyaya? Ya da ne bileyim işte hani kendinizin saatlerinizi, alışkanlıklarınızı biraz bir gözlemleyin. İlk çözüm basamağının bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü her zaman için her alışkanlıktan, kötü alışkanlıktan, bağımlılıktan kurtulmanın ilk basamağı her zaman farkındalıktır. Evet, farkındalığımı gördüm, tamam, evet ama ne yapacağım, nasıl hani adım atacağım diye soruyorsunuz. İkinci tüyom şu, bence en çarpıcı olanı, en değişime açık olan, hakikaten bence uygulanabilir olan bu. Bende en azından öyle oldu. Yaptığınız her aktiviteyi sosyal medyada duyurmak, göstermek zorunda olmadığınızı fark edin. Çünkü bence böyle bir dürtümüz oluştu son senelerde artık orantısız Instagram kullanımı sonucu oldu bu. Çok güzel bir gökyüzü görüyoruz, gün batımına tanık oluyoruz. Hemen elimize telefon alıyoruz o güzel anı çekmek için. Çok güzel bir restorana gidiyoruz, önümüze harika tabaklar geliyor. Hemen tabakların fotoğrafını çekiyoruz paylaşabilmek için. Yani aslında kendi hoşumuza giden deneyimleri içinde böyle keyif aldığımız bir an hemen telefonu çıkarma ihtiyacı hisseder olduk. Yani o anı bizzat kendimizin yaşaması, deneyimlemesi, tadını çıkarmaktan ziyade bir platformda bu nasıl görünürü düşünmeye başladık ve bence zihnimiz bu noktada saçma bir yere gitti. Hani o anı yaşamak, o ana odaklanmaktansa bu Instagram'da nasıl daha güzel görünür, nasıl daha güzel göstereyimi kafa yormaya başladığımız için çok ciddi bir şeyi kaçırmaya başladık. Çok güzel bir keyfi kaçırmaya başladık. Buna carpe diem, he he falan diye <laughs> anlatmıyorum. Çünkü bunu sosyal medyanın zararı olarak anlatıyorum. Bunu sosyal medya tüketimimizin en büyük motivasyonu olarak anlatıyorum. Çünkü herkes genelde bir fotoğraf çekip onu yükleme niyetiyle Instagram'a girdiğinde birazcık bağımlısı oluyor. O yüzden siz tüketmeyin, siz kaçın, uzak durun. Deyin ki ben bu yemeği sadece yiyeyim bugün de. Ya da bu manzarayı bugün sadece göreyim de. Yani başka bunu çekip fotoğrafını koyup bir yere paylaşayım, paylaşırken ne yazayım, caption'ım ne olsundan ziyade ay ne kadar güzel bir manzara deyip konuyu kapatmayı deneyin. Birçok kez zihninizi buna zorlayın.
Çünkü şöyle bir şey anlatacağım. Çok sevdiğim bir arkadaşım çok güzel bir soru sordu bize geçen gün. Dedi ki en son kendinizi nerede çok mutlu hissettiniz? Ne yaparken çok mutlu hissettiniz? Hakikaten yaşadığınızı hissettiniz, şanslı hissettiniz diye. Bir arkadaşımız dedi ki işte geçen sezonun sonunda Çeşme'de denize giriyordum dedi. Ve böyle sezon sonuydu. Böyle bayağı derinlere gittim, yüzdüm. Böyle dalıp çıktığımda tek başımaydım ve hani o sakinlik, huzur hissi bana çok iyi geldi. Yüzmek çok iyi geldi. O an işte hissetmiştim. Hani çok mutluyum demiştim kendime dedi. Tuhaf bir şekilde ben de benzer bir cevabı verdim ve hani birbirimizden bağımsız verdik bu cevapları. Ben de dedim ki işte geçen Anthony Quinn koyunda inanılmaz berrak bir su vardı. Orada yüzdüğüm için, yüzerken işte deniz altındaki şeyleri görebildiğim için çok çok keyifli bir anda. Çıktığımda hani o ıslaklık hissi, böyle hani gözlerindeki o tuz hissi çok çok güzeldi. Ben de hani belki de başka bir ülkede o özgürlük, kimseyi tanımıyorum, etrafımdaki herkes yabancı. O yabancılık hissini, o hani doğanın içindeki halimi çok beğendim dedim. Tuhaf bir şekilde herkes yüzmek dedi. Onu tabii o an bir su elementi diye yorduk, başka şeyler söyledik ama şu an bu bölümü hazırlarken bende biraz parçalar birleşti. Şunu hiç düşündünüz mü? Sosyal medyayla ya da akıllı telefonlarla hiç baş başa kalmadığımız bir an. Deniz, havuz. Çünkü o anlarımızda biliyorsunuz ki <laughs> telefonun çalışma prensibinden dolayı suda olmuyor ve sudan uzakta tutuyoruz. Ve gerçekten yüzerken çok keyif alıyoruz. Çünkü o anı bölecek hiçbir şey bulamıyoruz. Bu noktadan aklıma geldi. Aslında keşke yanımızda hiç olmasa o telefonlar. Keşke o anı kaydetme gereği demeyeyim de hani imkansız olsa da kaydedemesek de o anı yaşayabilsek. Çünkü herkesin yüzmekten keyif alması, aa evet o anın tadına vardım diyebilmesi tesadüf olmamalı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Size ikinci tüyom buydu. Her yaşadığınızı, her içeriği paylaşmak zorunda değilsiniz. Her deneyiminizi aktarmak zorunda değilsiniz. Her güneşin batışını fotoğraflamak zorunda değilsiniz. Bir günde siz sadece onu izleyin. Bir günde önünüze gelen yemeği sadece siz deneyin. Kimse bilmesin, kimse görmesin. Üçüncü tüyom şu. Bunu aslında ikinci bölümde de anlatmıştım. Farkındalığınızı arttırın. Yani şöyle daha pratik bir öneri vereceğim. Instagram'a girin, takip ettiklerim kısmına bakın. Kaç kişiyi takip ediyorsunuz ve deyin ki bugün ben 10 kişiyi sileceğim deyin.
Tabii ki hani akrabanızı, annenizi, babanızı, arkadaşlarınızı demiyorum da fazladan takip ettiğiniz kişileri bir göz gezdirin. Bugün 10 kişiyi sildiniz. Yarın yine bir 10 kişiyi silmeye çalışın. Yani silmek illa olmak zorunda değil. İlla bir aksiyon almanıza gerek yok ama kendinize şu soruyu sürekli sorun. Ben bunu takip etmekte gerçekten kararlı mıyım? Yani neden takip ediyorum? Bana ne katıyor? Benden ne alıyor? Beni üzüyor mu? Ya da bu insan bana iyi geliyor mu? Beni daha iyi bir insan mı yapıyor? Yoksa beni daha eksik mi hissettiriyor? Yani sorgulayın birazcık. O sorgulama becerisini kazanın. Her story'yi açtığınızda hani böyle Instagram açınca storyler başlıyor. En başta en çok storiesini izlediğiniz insanlar geliyor genelde. Orada Berna'yı mı gördün de ki ya şu an Berna'nın storiesini görmek istemiyorum deyin. Pat diye basıp arka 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 arkaya gitmeyin. Biraz daha bilinçli, farkında olarak tüketmeye çalışın. Dördüncü tüyom saat koymak. Yani <laughs> saat derken horozlu çalar saat değil tabii ki de. Saat sınırı koymak diyeyim. Hani bazı insanlar der ya akşam bu saatten sonra ben çay kahve içmiyorum, uykumu kaçırıyor der. Tıpkı böyle bir bilinçle kendinizi koruyun. Deyin ki ben bu saatten sonra sosyal medya tüketmiyorum, Twitter'a girmiyorum, Facebook'a girmiyorum, WhatsApp'a bakmıyorum. Çünkü bu saatten sonra girince benim limitim doluyor. Yani dinlenmek istiyorum, daha fazla içerik emmek, görmek istemiyorum. Yani uyumadan önceki son 1-2 saatimi kendime ayırmak istiyorum. Duş almak istiyorum. İşte ne bileyim cilt bakımı yapmak istiyorum. Böyle yaya yaya bir işte mum yakmak istiyorum, bir şey yapmak istiyorum, meditasyon yapmak istiyorum. Kendime ayırmak istiyorum deyin. Ya da kendinizin istediği, izlemek istediğiniz bir diziyi, filmi açın. Sizin belirlediğiniz içerikleri tüketin. Aynı şekilde günün ilk saatlerinde de bunu yapın. Tıpkı ilk uyandığınızda bazı insanlar hani hiç kahvaltı yapmak istemezler. Birkaç saat acıkmazlar ya. Aynı şekilde uyandığınız gibi bir şeyler tüketmeye başlamayın. Yataktan hani alarm için haliyle telefonu kullanıyoruz. Bastık, tamam. Bitti telefonla işin. Yani onu alıp Twitter'a girmek daha ilk uyandığın dakikalarda gününün nasıl geçeceğinin en önemli olduğu, en belirlenebilir olduğu o taze dakikalarda Twitter tüketme, Instagram tüketme. Özellikle bence hani gece kullanımından da ziyade sabah kullanımının gün kalitesini ne kadar etkilediğine inanamayacaksınız. Lütfen bir iki gün bunu deneyin. Çok ama çok etkili bir bence detoks yöntemi. Yapabileceğinizin en iyisi bu olur. Yani işe gidene kadar, hatta işin ilk bir iki saat öğle arasına kadar kullanmayın. O kadar fark edeceksiniz ki gününüzün enerjisini başka yere tüketmediğiniz. Çünkü enerji dediğimiz şey sadece koşmak, zıplamak değil. O mental enerji, hani bir şeye gösterdiğimiz dikkat, özen, o odaklanma becerisi, bunların hepsi sabah saatlerinde en yüksek olduğu saatler ve lütfen bunu Instagram'a, Twitter'a tüketmeyin. Beşinci tüyom şu, bu genel bir tüyo aslında, bir bağımlılıktan kurtulmanın en makul çözümü yerine daha iyi bir alışkanlık ikame etmek. Bu her zaman da çalışan bir yöntem zaten. Hani sigara bırakmaya çalışana sakız önerirler, çerez önerirler ya, başka bir alışkanlığa geç derler ki yeni bir alışkanlık her zaman için kolaylaştırır o akışı. Yoksa çektiğinizde o bağımlılığı kocaman bir boşluk kalır ve o boşluk hissini iyice size eski bağımlılığınızı hatırlatır. O yüzden size şöyle bir öneride bulunabilirim. Hani dedik ya, sabah alarmı kapattın, tamam. Ne yapacağım? Hani yataktan hemen çıkmak da zor gelir. Zor bir an. Evet. Nasıl toparlayalım bunu? Yerine başka bir aktivite koyalım. Mesela hemen uyanınca pat diye duşa gireceğim deyin. Duş rutini oluşturun. O sabah 10 dakikalık <laughs> ekran kaydırmak yerine hemen duşa girin. Ya da yatağınızda hiç çıkmadan pijamalarınızda oturarak meditasyon yapın. Meditasyondan kastım böyle inanılmaz efektif bir şey, yoga pantolonu, işte turuncu şal var. Hani böyle profesyonel bir şeyden bahsetmiyorum. Oturduğunuz yerden alarmı kapattınız. Şöyle bir kalkın. Derin bir nefes alın. O günün nasıl geçmesini istediğinizi söyleyin. Nasıl geçmesine ihtiyaç duyduğunuzu bir fark edin. Kendinizi, düşüncelerinizi bir gözlemleyin. 2 dakika, 3 dakika. Derin nefes alın, nefes pratiği yapın. Tamam, bu şekilde güne başlayın. Yani başkalarının ne paylaştığına bakarak değil de kendi içinizden neler geçtiğini görerek biraz daha kendinize yönelerek bir rutin başlangıcı yapın. Bence hani Reels video izlemekten çok daha güzeldir her aktivite, hiç fark etmez. Yani bu sabah sporu da olabilir, hemen koştur koştur ya da yataktan çıktığınız gibi gidin mutfağa, kahve demleyin, çay demleyin. Hani hemen o rutini kırın ki telefon dışında başka bir alışkanlık ikame edin. Altıncı tüyom, ne kadar çok tüyo verdim. Şöyle, telefonun bir uzuv olmadığını kabullenelim. Bunu şu örnekle anlatacağım. Geçen gün bir aile yemeğine giderken yolda arabada telefonu unuttuğumu fark ettim. Ben telefonu çok sık unutan bir insanım. Şükürler olsun ki telefonla çok ciddi bir bağım yok. Ben olan bağdan da çok rahatsızım bu arada. İnanılmaz rahatsızım ama hani o ekran süresi ortalama 3 saat dedim ya bölümün başında. Benim o kadar değil. Ben telefonla çok haşır neşir bir insan değilim. Her neyse, yolda fark ettim unuttuğumu ve hani çok üzüldüm. Yani çok tadım kaçtı. Böyle çok eksik hissettim kendimi. Sanki ilacımı unutmuşum, astım ilacımı unutmuşum gibi hissettim. Alerji ilacımı unutmuşum. Hani her an ihtiyacım olacakmış falan. Böyle bir hisse kapıldım ki hani eşim yanımda, gideceğim yer zaten ailemiz. Hani kimin bana neden ulaşması gereksin, hiç ekstrem bir durum değil. Anlamsız bir bağımlılık. Bu çok anlamsız bir yokluk, yoksunluk hali.
Gelen bildirimlere dönemeyeceğim diye mi korktum? Olan biteni kaçıracağım diye mi korktum? Bilmiyorum. Hani telefonum olmazsa eksikmişim gibi hissettim. Ve bence bu hepimize yeni gelen bir korku. Son yıllarda gelen, hani insanlığı <laughs> yeni update edilmiş bir korkusu. Çünkü sürekli ekranı kaydırmak, ekranla yan yana olma hissi güvende hissettirmeye başladı ve o güven duygusunu arıyoruz belki de. Tuhaf yani, hiç gereksiz bir şey gerçekten ama ben şunu söyleyeceğim. Tüyom ne burada? Telefonunuzu biraz unutun. Başka odada bulundurun. Bu şey gibi değil. Çalar saati <laughs> alın. Telefonunuzu başka odaya koyun. Öyle değil de yani hani tuvalete giderken mesela artık götürmemeye çalışın. Tuvalette en azından sadece tuvaletinizi yapın. Yemek masasına koymayın. Yemek masasında hiç bulundurmamaya çalışın. Yemeğinizi yemeye, hani aktivitelerinizin eşlikçisi olmamasına özen gösterin. Telefonum nerede bilmiyorum diyebilecek bir noktaya gelin. Kendinizi birazcık unutmaya zorlayın. Hiç yokmuş gibi davranmaya zorlayın. Hani beynimizin, az önce dedim ya size, çok yoksun hissettim. Hakikaten yoksunluk <laughs> sendromu yaşadım orada. Beynimiz demek ki başka bir noktaya gidiyor. Bu hep var, hep olması gereken bir şey. Bu olmadığında beynim uyarı veriyor. Hani bir şeyler ters gidiyor uyarısı veriyor ya gelmesin. Yani zihnimizi bu anlamda eğitelim. Bu olmadan da bu benim rutinim şeklinde eğitmek için de ne gerekir? Biraz uzak kalmak gerekir. Bunu normalleştirin. Uzağa koyun. Hep yanınızda, elinizin kenarında olmasın. Bakayım başka kaldı mı? Tüyomuz kalmamış. Evet. Bu kadar tüyolarım. <laughs> Zaten tüyo dediğimiz olaylar da bence çok kişisel. Zaten ilk tüyodan itibaren hep şunu söylemeye çalıştım. Kendinizi gözlemleyin. Siz en çok nerede kapılıyorsunuz? Nerede hakikaten bilinçsizce kullanıyorsunuz? Ve onları gözlemlerseniz kendi çözümlerinizi kendiniz de bence daha iyi bulursunuz. Ben zaten detoksun her türlüsüne karşıyım. Bölümün adının sosyal medya detoksu olduğuna bakmayın. Ben detoks sevmem, denge taraftarı bir insanım. Bir şeyden komple mahrum kalmanın o kişide daha fazla yoksunluk hissi olduğunu ve öbürüne ulaşmayı daha çok o motivasyonu arttırdığını düşünürüm. Ters tepki yaptırdığını düşünürüm. O yüzden hayır, desteklemiyorum detoks fikrini. Çünkü görüyorum bazı insanlar işte pazar günleri detoks yapıyorum diyor. Evet, o gün iyi, tamam, okey. Fakat sen haftanın 6 günü zaten deli gibi Instagram kullanırken o bir gün senin hayatında neyi değiştiriyor? Maksat o bir gün içerisinde neden bunu yaptığını özümseyebilmek, kendine, yani o bir güne neden ihtiyaç duyduğunu anlayabilmek. Kendine iyi gelen şeyin ne olabileceğini kestirmeye çalışmak zaten mesele. Bunu anladıysan bir gün de yapsan olur, hiç yapmasan da olur. Çünkü bir şeyi hani o olgunluğa eriştiğinde zaten bunu ispatlamaya, 24 saattir bunu yapmıyorum falan demene ihtiyaç da kalmaz. Sen zaten gün içerisinde onun saatini düşürürsün, buna ihtiyaç duymazsın.
Tıpkı şey gibi 21 gün şeker yememenin kimseye bir faydası yok. Çünkü 22. gün yemeğe manyak gibi yemeye hatta döndükten sonra hiçbir manası yok. Hani olay buradaki farkındalığa ulaşmak. Ben hani bu biraz daha dengeli çözümleri tutuyorum, uyguluyorum. Hatta Instagram hesabım Kulaklarıma İnanamıyorum'da da böyle paylaşıyorum arada. Bugün bunu yaptım, bugün bunu hiç yapmadım diye. Belki o da ilham olur. Hani oradan da bakabilirsiniz. <laughs> Bu arada bu kadar Instagram'a sövüp Instagram'ın etkilerini anlatıp sizi Instagram'a sevk etmem de gerçekten <laughs> tutarlılık deyince de ben gerçekten. Yani sizi sevk edeceğim şey hakikaten podcast hesabı olsun. Orada zaten çok Instagram'able davranmıyorum. Hani daha podcast'te yönlendiren, podcast'i tanıtan ve anlatan bir Instagram hesabı. Hani baktığınızda da anlamak çok zor değil. Ve bence podcast bu anlattığım sosyal medya detoksuna takılmayan bir şey. Bahsettiğim ekran bağımlılığına hizmet etmiyor. Çünkü ekrana bakmanıza dahi gerek yok. Devamlı başkaları ne yapmış, başkalarının hayatında ne gibi hızlı hızlı kısa kısa şeyler olmuş da değil. Verimli, uzun süren içerikler. Bunun dışında sizin belirlediğiniz konu, sizin belirlediğiniz insanları dinliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir şey. Hani az önce anlattığım hiçbir Instagram'ın olumsuz etkileri başlığından bir değer taşımıyor. O yüzden bence sizi podcast'e yönlendirmem gayet de mantıklı bir sonuç. Hatta şey gibi şu an buldum podcast'te. Hani şeker bağımlılığını yıkmak için şekersiz tarifleri hurma konur ya, hani daha sağlıklı bir alternatif diye. <laughs> Şu an podcast de böyle oldu. Şeker tüketimi yerine, Instagram, Twitter tüketimi yerine podcast'te öneriyorum. Çok daha sağlıklı bir içerik alternatifi. <laughs> Yine çok aşırı şakalı bir podcast oldu bu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.